İmam-ı Azam Ebu Hanife ve İmam Matüridi ile Dini Sohbetler programından herkese iyi günler. Bugünkü konuğumuz İmam-ı Azam Ebu Hanife. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese ilim, hikmet ve muhabbetli günler diliyorum.
Hocam bugün sizinle çocukların dini eğitimi üzerine konuşmak istiyoruz. Size göre çocuklar din eğitimine ne zaman başlamalı?
Güzel bir soru. Bir çocuğun kalbi temiz bir sayfa gibidir. Bu yüzden küçük yaşlardan itibaren sevgiyle, yumuşak bir dille Allah'ın varlığını, sevgisini, iyiliği, dürüstlüğü anlatmaya başlamak gerekir. Ancak bu oyunla karışık, onları sıkmadan yapılmalıdır.
Yani hocam çocuklara zorla bir şey öğretilmemeli mi?
Elbette bir çocuğun kalbini kırmadan, onu korkutmadan din anlatılmalıdır. Peygamberimiz de kolaylaştırın, zorlaştırmayın buyurmuştur. Dini eğitim sevgiyle, merhametle verilmeli. Çocuk Allah'ı seven bir kalple büyürse ondan korkmaz, ona kendisini yakın hisseder.
Sayın hocam, çocuklara din eğitimine başlamanın yaşı olarak kaç yaşını öneriyorsunuz?
Çocuklarımıza din eğitimine başlamak için en uygun yaş, onların kalplerinin en yumuşak, zihinlerinin en açık olduğu dönemdir. Buna göre çocuklara 7 yaş civarında, biraz öncesinde olabilir, yavaş yavaş ve sevgiyle dini hakikatler anlatılmalı. Çocuklar sevgiyle, dini hakikatlerle tanıştırılmalıdır. Bu yaşta bir çocuğa ibadet yükümlülüğü yüklenemez elbette. Ama Allah sevgisi, doğruluk, emanete riayet, güzel ahlak gibi temel değerler onun ruhuna işler. Nasıl ki bir fidanı küçükken eğer düzgün yetiştirirsen o ağaç meyvesini düzgün verir. İşte çocuk da böyledir. Fakat dikkat edilmesi gereken en önemli şey şudur. Bu eğitim korkutarak değil, sevdirerek verilmelidir. Allah çocuklara önce rahmetle anlatılmalıdır. Cennetle umutlandırılmalı, cehennemle korkutulmamalıdır. Çocuk dini bir yük değil, bir sevinç olarak tanımalıdır. Ayrıca anne babanın ve öğretmenin hali sözlerinden çok daha öğretici olur. Eğer büyükler inandıkları dinin gereklerini yapar, hayatına geçirirse çocuklar da onları izler, taklit eder. İşte gerçek eğitim budur. Yani her eğitimin olduğu gibi Din eğitiminin de başlangıcı ailede yapılmalıdır.
Peki hocam, çocuklara ilk olarak ne öğretilmelidir?
Çok güzel bir soru. Peygamber Efendimiz ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. O yüzden de çocuklarımıza ilk öğreteceğimiz şey güzel ahlaktır. Güzel ahlak ne demek derseniz, yalan söylememek, büyüklerine saygılı olmak, küçüklerine merhametli olmak, insanlar arasında adil davranmak. Gördüğünüz gibi bütün bunlar dinin temellerindendir. Zaten din ahlaka dayalıdır ve ahlakı kemale erdirmek için vardır. Bu yapıldıktan sonra belki çocuğun yaşına göre yavaş yavaş kısa dualar, kısa sureler, nasıl abdest alınacağı, namazla ilgili temel bilgiler öğretilebilir.
Hocam, bazen çocuklar camiye gitmek istemiyorlar ya da onlara ibadetler önerildiği zaman bunu yapmak istemiyorlar. Böyle bir durumda nasıl hareket etmeliyiz? Onları cezalandırmalı mı yoksa oturup onlarla konuşup sohbet etmeli ve anlatmalı mıyız?
Aslında çocukların camiye gitmek istememesi, namaz kılmak istememesi çok normal bir durumdur. Çünkü çocuk henüz oyun çağındadır. O yüzden onları zorlamak yerine anne babaların örnek olması gerekir. Mesela anne baba evinde namaz kılarsa çocuk da onları görür, merak eder, ne yaptıklarını öğrenmek ister, onların yaptığı gibi yapmak ister. Onu ödüllendirerek, sevdirerek yönlendirmek gerekir. Din korkuyla değil, sevgiyle öğretildiğinde kalıcı olur.
Az önce değindiniz ama ben yine de sormak istiyorum. Çocuklara din eğitimi vermek konusunda anne babanın rolü nedir?
Elbette bir çocuğun ilk öğretmeni annesidir ve babasıdır. Bu yüzden anne baba yalnızca kendi hayatlarından değil, çocuklarının imanından ve ahlakından da sorumludur. Anne babanın din eğitimi konusundaki görevinin iki yönü vardır. Hal ile öğretmek ve kal yani söz ile rehberlik etmek. Hal ile öğretmek ne demektir? Çocuk söylenenden çok gördüğüne göre hareket eder. Eğer bir baba namaz kılıyor, konuştuğu zaman doğru söylüyor, yalandan kaçınıyor, uzak duruyor, kimseye zulüm, işkence etmiyorsa, o çocuk o dersi zaten görerek öğreniyor demektir.
Annesi sabırlıysa, merhametliyse çocuk bunları annesinden görerek bu duyguları kanıksar, içinde benimser. Bu sessiz ama çok etkili bir eğitimdir. Kal ile yani söz ile rehberliğe gelince çocuğa yaşına uygun bir şekilde Allah'ı, peygamberi, İslam tarihini, peygamberin hayatında yaşadıklarını, toplumsal ahlakta ihtiyacı olan doğru sözlü olmayı, yalandan kaçınmayı öğretmek gerekir. Doğrunun yanlışın ne olduğunu göstermek ve bunun için çaba sarf etmesi gerektiğinin bilincine varması için çabalamak gerekir. Ama bütün bunları yaparken sevgiyle, anlayışla, sabırla yapılmalıdır. Azarlayarak değil, yakınlaşarak, çocuğun seviyesine inerek bunları anlatmaya çalışmalıdır. Unutmayalım ki Allah Teala her kişiyi sorumluluğu oranında imtihan eder ya da kendi kapasitesi oranında imtihan eder. Ana babaların en büyük imtihanı da çocuklarına güzel bir iman ve ahlak mirası bırakmaktır. Para, mal, mülk bir yere kadar. Ama çocuğa verdiğiniz iman eğitimi onun hem bu dünyada hem ahirette yolunu aydınlatır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak insanlara hem bu dünyada hem de ahirette iyiliği istemelerini öğretici nitelikte ayetler göndermiştir. Bu yüzden biz çocuklarımızın sadece bu dünyasını kurtarmak amacıyla değil, ahiretini kurtarmak amacıyla da onlara yaklaşmalıyız ve din ve ahlak eğitiminde onların hem bugününü hem de yarınını kurtaracak bir sistemi benimsemeliyiz. Nitekim İslam iki hedefe yönelik bir dindir. Saadetü dareyn denir. Yani iki dünya saadeti. İslam dininin amacı hem bu dünyada hem ahirette mutluluğu yaşamaktır. O yüzden biz çocuklarımıza hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğu yaşayacak bir eğitim vermek mecburiyetindeyiz.
Hocam çok önemli tespitlerde bulundunuz. Bu çerçevede çocuklara neyi tavsiye edersiniz ya da onlara öyle bir slogan veya bir düşünce verelim ki bunu benimsesinler, hayatlarında rehber edinsinler.
Ben her yaştan çocuklara üç şeyi şiddetle tavsiye ediyorum. 1. Doğru sözlü olun. 2. Kimseye haksızlık yapmayın. Ve 3. Allah'ı sevin.
Her ne kadar siz Allah'ı görmeseniz de muhakkak ki Allah sizi görmektedir. Bu üç prensip hayat boyu hem çocuklarımıza hem de bizlere örnek olacak nitelikte değerli prensiplerdir.
Peki hocam, sormak istiyorum. Bir çocuk kendisine dini eğitim verilirken inat ediyor, direniyor, öğrenmek istemiyorsa ona karşı nasıl bir tutum sergilemeliyiz?
Evet, bu da çok önemli bir konu. Bir çocuk öğrenmek istemiyorsa onu zorlayarak öğretmeye kalkışmak aslında öğrenmemesini teşvik etmekten başka bir sonuç doğurmayacaktır. O yüzden de bilhassa dini eğitim zorlama yoluyla değil, hikmetle ve merhametle gerçekleştirilmelidir. Kalpler kilitlenmişse anahtar zorla değil, sabırla ve sevgiyle açılır. Eğer bir çocuk dini konulardan uzak duruyorsa bunun çeşitli sebepleri olabilir. Başta gelen ilk sebebi ya anlatılanlar onun seviyesinin çok üzerindedir, ona uygun değildir ya da anlatan kişi doğru bir üslup, doğru bir yöntem kullanmıyordur. Bu durumda çocuğu değil, öğretim yöntemini değiştirmek gerekir. Din sevdirilerek öğretilmelidir. Peygamber Efendimiz kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyuruyor. Biz bu ölçüyü rehber edinmeliyiz. Eğer çocuk direniyor, öğrenmek istemiyorsa üzerine gitmek değil, gönlünü kazanmak için çabalamak gerekir. O direncin ardında ne olduğunu araştırmak gerekir. Bazen sıkılıyor olabilir, bazen korkuyor olabilir, bazen anlatılanları anlamıyor olabilir. O yüzden geri durmasının, inat etmesinin, direnmesinin sebebini araştırmak, bunu görmek için sabırla yaklaşmak gerekir. Ve unutmayalım ki bir tohum hemen meyve vermez. Bugün öğrenmek istemeyen çocuk belki de yarın sizi utandıracak kadar güzel bir iman ve ilim talibi olabilir. Yeter ki onun kalbine sevgiyle dokunulsun.
Hocam gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel açıklamalar yaptınız. Sizi dinlerken ufkumun açıldığını görüyorum. Programımızın da sonlarına geldik. Bugünün çocuklarına vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Elbette bugünün çocuklarına Yaşadığımız dönemden bugünlere gelinceye kadar geçen süreçlerde tarih boyunca bütün milletlerin çocukları sayesinde var olduğunu unutmadan şöyle bir mesaj verebilirim. Sevgili çocuklar, sizler geleceğin büyüklerisiniz. O yüzden merak edin, araştırın, öğrenin, düşünün ve asla adaletten ayrılmayın. Kalbinizi iyilikle, aklınızı ilimle doldurun.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizden çok şeyler öğrendik. Değerli izleyiciler, bugün büyük bir bilgeyle İmam-ı Azam Ebu Hanife ile birlikteydik. Bundan sonra da İmam-ı Azam Ebu Hanife ile ve İmam Matüridi ile sohbetlerimiz devam edecek. Din, ahlak ve sevgiyle dolu bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teolojik Eksen, doğru dini bilginin adresi.